İyi akşamlar arkadaşlar. Dur şeyi alayım. Çok hızlı bir giriş yaptım. Aşkım aniden giriş yaptım. Çok üzgünüm, haber veremedim. Tam on dakika olduğunu görünce bir anda giriş yaptım. Tamam, ben girdim. Haberin olsun. Arkadaşlar merhaba. Hepinize selamlar. Çok güzel bir şey gördüm şu an. Size onu söyleyeceğim. Sesim geliyor mu? Geliyor. Şu müziğimizi artık salalım. Müzik gitsin. Oyuncuları bekliyoruz. Oyun hazır. Nasılsınız? İyi misiniz? Buradaki arkadaşlara sormuş olayım. Daha tabii anca geleceksiniz. Daha yeni açtım. Final geldi en sonunda. Şu turnuvanın finalini en sonunda yapabildik. Mutluyum. Huzurluyum. <laughs> Güzel bir final izleyeceğimize de eminim. yedi maçın dördünü alan galip olacak. Bizim ee, topluluğumuzun ilk buluşması gerçekleştirilmiş İstanbul'da. Valinor sunucumuzdan, Discord sunucumuzdan e, arkadaş olan bir grup buluşmuşlar İstanbul'da. Şimdi az önce onun fotoğrafı geldi elime. Kaç? üç beş kişi falan buluşmuşlar herhalde. beş ya da altı kişilerdi sanırım. O geldi de çok güzel bir olay. Aynısını İzmir'de de yapacağız yakın zamanda. Ben malum hani şu an Aydın'dayım. İzmir'de gidip gelebildiğim bir yer olduğu için büyükşehir İzmir'de yapacağız. Fakat tabii İstanbul'a gitmem <laughs> en azından yakın zamanda çok mümkün değil. İzmir'de yapılır. Yazın düşünüyorum. Bu yaz İzmir'de öyle bir şey yaparız. Ve bir gün buluşuruz, şöyle otururuz. Hoş geldin Ferdi'cim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir e, Yavuz Bey'e mavi verelim.
Çok güzel bir şey izleyeceğiz. Çok güzel bir final izleyeceğiz. Eminim ki. Ee, Violence da geldi. Biliyorsunuz Yusuf ve Ghostboy oynadılar en son. Oradan efsane maçlar izledik. iki iki e, devam ediyordu. En son üç iki oldu ve beş maçın üçünü alarak Ghostboy galip olmuştu son maçta. Çok kritik bir maçtı yani daha uzasaydı belki farklı sonuç bile görebilirdik. O derece kritikti fakat Ghostboy hakkıyla bileğiyle aldı. Şu an finale geldik. Bakalım Violence mı alacak yoksa Ghostboy mu alacak? Buradan şampiyon olacak bir arkadaşımız. İzleyeceğiz birazdan, göreceğiz. Bir tanesi Vanilla oyuncusu arkadaşlar. Ghostboy tam bir Vanilla, hatta Rise of the Witch King oyuncusu yani bildiğim kadarıyla en iyi olduğu da ee, zaten şey en iyi olduğu da Rise of the Witch King zaten. Hemen yazalım Yavuz Bey'e. Ben final için heyecanlıyım arkadaşlar. Gerçekten kıpır kıpır oldum. Finalleri çok seviyorum. Yarı finalleri ve finalleri eminim siz de seviyorsunuzdur. Yani ilk turlar biraz daha genelde ee, şey olduğu için, ilk turlar biraz daha tahmin edilebildiği için yarı final ve finaller pek tahmin edilmiyor. Bahtsız demeyelim hadi adamı. Şöyle. <laughs> Cüce Mirror'ı <laughs> daha şanssız olan kazansın. <laughs> Ha, arkadaşlar bu iki oyuncumuz da çok şanssızlar. Siz de biliyorsunuz ki. Yani ikisine de üst üste cüce geliyor. üç oyun, dört oyun falan böyle. Yani cüce Mirror göreceğimize eminim. Gerçekten yüzde yüz eminim. yüzde yirmi handikap rica edeceğim Ghost'a diye. <laughs> Hadi bakalım. Evet, sesliye girdim ben şimdi. Arkadaşlarımızı bekliyorum, gelirler. Ya ikisine de üzülüyorum.
Selam.
Aa, hoş geldin Yavuz.
Hoş bulduk.
İkisi, ikinize de üzülüyorum gerçekten. Ya, o kadar şanssızsınız ki böyle bir şey olamaz. Hani.
<laughs>
Alo.
<laughs> Alo. <laughs> Hoş geldin Ahmet. Abi.
Abi ırklar galiba çekildi. Dwarves versus. Dwarves mu geliyor? Ne oluyor?
Evet evet.
Ananı sikim.
Cüce Mirror izleyici.
Harbiden mi? Abi ciddi misin sen? <laughs> Ben
<laughs>
Ben de arkasına dedim demin.
Cüce Mirror cüce izleyeceğiz gerçekten yine.
Ya hayır ya.
Abi ilk defa şey olacak.
Hayır hayır, olmaz olmaz.
İlk defa şey olacak böyle çok içten bol şans diyeceğim size oyuna girerken.
<laughs> Eee,
Aşırı içten olacak böyle. İhtiyacınız var çünkü ikinizin de. <laughs>
Abi bence bu arada ikinci maçta da cüce versus cüce falan gelebilir ya.
Ya hiç gelmezse biz yapalım zaten size cüce versus cüce.
Ben bu ikiliye güveniyorum. <laughs>
<laughs>
Son, son maçı yapalım gelmezse.
Yapın yapın abi, çok iyi ya, çok güzel valla. Daha şanssız olan kazansın o zaman arkadaşlar. Hazırsanız yedi maçın <laughs> yedi maçın dördünü alan galip gelecek.
<laughs> Hazırım.
Buradan şampiyon olacak. İkinize de en içten samimi dileklerimle bol şans diliyorum. Bakalım iyi olan kazansın diyelim.
Bol, bol şans Violence.
<laughs>
Yok mu yedi maç cüce versus cüce yapmamız?
Var var.
<laughs>
Hadi bakalım cüce ilk kime geliyor. Hadi bakalım. Kapattım mikrofonu arkadaşlar. Başlıyoruz bakalım. İlk maç Ghost Boy'la Violence final başlıyor. yedi maçın dördünü alan galip gelecek arkadaşlar. Şampiyon olacak. Ahmet Alperen iyi olmuş. Goblin olarak aramıza katılmış. Hoş geldin dostum. Teşekkür ederim desteğin için. Evet, ilk maç cüceyi <laughs> İlk maç Ghost Boy gördü cüceyi. <laughs> İlk maç Ghost.
Gülme!
<laughs> Aa, ben çok güldüm bu maç. Bu arada arkadaşlar gerçekten komik. Çünkü adam yani kurtulamıyor cüceden, kurtulamıyor. Yani salmıyor cüce arkadaşlar adamı. Kurtulamıyor. Alper Bey iyi yayınlar diler diyor Ahmet. Çok teşekkür ediyorum dostum, sağ olasın. Aa, başım ağrıdı. Gülmekten çenem ağrıdı. Of, çok güldüm. Bakalım bir sonraki maçta <laughs> Violence'a gelir cüce. İlk maçımızda maviler Ghost Boy arkadaşlar cüce ile. Kırmızılar Ay <laughs> Kırmızılar Ahmet e, Violence Isengard'la. İzleyelim bakalım kim daha iyi görelim. Evet, Isengard bakın kargalarla başladı. Haritamızı gösterelim. Karnenmeyer çok güzel bir harita. Troll, Troll. Burada Fire Drake ve sinyal ateşi aynı şekilde. Şurada Warg'lar, Warg'lar bakın buraya sinsi bir hamle. Şurada Goblinler ve Goblinler. Çok küçük bir alt tab atacağım. Hemen bir bakalım. Evet, her şey yolunda görünüyor. Problem yok şu an. Chat'i de buradan görüyorum. Yani çok komik. Gerçekten çok komik. Aşırı eğlendim.
İzleyelim bakalım. Şimdi buradan böyle bir hamle geliyor. Biraz e, garantici bir hamle bu. Biliyorsunuz siz de. Şöyle mikrofonu yaklaştırayım iyice kendime. Şurubum var benim arkadaşlar. Şurup kutusunun üstüne koydum mikrofonu. Hiç aparat falan almayacağım. Vazgeçtim ben aparat işinden. İhtiyaç yok. Böyle şurup kutusunun üstüne mikrofonu koyuyorsun, bitiyor. <laughs> Tabii aparatın rahatlığı ayrı, şaka yapıyorum da en azından şimdilik yani idareten beni bu şekilde götürür bu. Bakalım. Ghost Boy burada Warg'ları temizliyor. Bir grup mızrak hemen gelmiş. Bakın. Bir grupta gardiyanı geldi. Orayı alacak. Burada Ahmet'in, Violence'ın mızrakları biraz boşa çıktı arkadaşlar. Yani işi farm kovalamaya kaldı onlarla. İşçiyi de yiyemedi. Büyük bir zaman kaybı Violence için. Daha şimdiden Ghost Boy bir sıfır önde başladı bile diyebilirim. Skor olarak demiyorum tabii ki. Fakat ee, kim önde açısından hani. Direkt önde başladı bile diyebilirim. iki level oldu bakın mızrakları. Abi hoş geldin. Garoş gelmiş. Aleykümselam. Urukaylar ilerliyorlar. Buradan bir grup gardiyan, iki grup şey bir grupta mızraklıyla iki level mızraklılarla saldırıya geçti Ghost Boy. Bakalım tutabilecek mi burayı Violence? Şurayı indirirse işine gelir ama gardiyanlar var içinde, izin vermeyecektir. Evet, kale ve crossbow'larla şu an okçularla tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Buraya sur atmış bakın Violence. Orayı kaybetti. Buffladı bu arada orayı ekstradan Ghost Boy. Bakın okçular mızraklara yöneldi hemen. Bir de mızraklar agresif oldukları için ekstra hasar yiyorlardı. Şurada Urukaylar düşüremediler. Burada başarılı olamadılar. Biraz daha destek birlik geldi. Şu ana kadar Violence'ın başı dertte. Fakat bu okçular buradan iyi kasıyorlar. iki level mızraklardan gayet iyi kasıyorlar. Bakalım nereye varacak bu iş. Buradaki warg'ları temizlemeyi başardı bu arada arkadaşlar. Pardon, e, warg'ları demişim. Trollü temizlemeyi başardı Violence. Şuradaki warg'ları bakalım alabilecek mi, kaptıracak mı? Kaptıracak. Bu gardiyanlar bunların peşine düştüyse gitti orası. Anca hani crossbow'la falan koşması gerekiyor. İki oldu okçular. Burayı dediğim gibi bakın. Mızrakların burada gardiyanlara karşı hiçbir şansı yok arkadaşlar. Çok rahat şekilde orayı Ghost Boy alacaktır. Şurada sinsi bir hareket. Warg Pit geliyor. Buradan ikinci kışla geliyor cücelerden.
Burada bunlar eziyor mu hatırlamıyorum. Eziyorsa güzel bir hamle. Ezmiyorsa bayağı yanlış yapıyor şu an Violence. Hatırlamıyorum yalnız. Okçular yakalandılar. Önünde birlik olmayan okçu yakalanmış olur arkadaşlar. iki level okçular yakalanmak üzere. Bunları kaybederse Violence büyük darbe olacak onun için. Uruk-hai'lar burada hızlıca indirdiler bakın mine'ı. Çok hızlı bir şekilde. Şimdi Warg sürüsü. Bakalım ezecekler mi, izliyoruz. Bakın uluma da verdi onlara. Hasar kazandılar. Agresifte. Bayağı bir zarar verdiler bu arada ama kendileri de tükendiler tabii ki. Burada kilit farmlarından birini yine Violence kaybediyor. Burayı tutmaya uğraşıyor. Crossbow'lar çok faydalı arkadaşlar gerçekten cüce tutmada. Son derece faydalı. Hold ground'a geçti gardiyanlar. Ve iki level gardiyanlar en sonunda tükendiler. Bir farmını daha kaybedecek Violence. Bakın şuraya yenisi geliyor. Burada bir maden var. Burada var. Burada var. Fakat bakın nerelere maden bu arada. Bakın görüyor musunuz? Bak bu işte ileri düzey oyunculuk arkadaşlar Violence'dan. Hani madem buralar hedef alınıyor. Bakın nerelere atıyor o da. Yani şurada bile neredeyse rakibinin base'inde bile şey var. Görüyor mu orayı? Görmüyor bakın. Görmüyor. Şimdi gördü işçisiyle bir tanesini. Bunlar iyi hareketler. Burayı bakın temizliyor. Bir yerden çıkıyor bu arada birlikler. Şuradan çıktı bir grup. Warg binicileri gelmeye başladı. Bunlar iki oldu. üç olacaklar hatta. Violence biraz toparladı arkadaşlar. Burayı da yıkacak. Ghost Boy kendisi yıktı. beş büyü. Şey, bir beşlik yedi büyü yüz seksen birim Ghost Boy. bir beşlik altı büyü yedi olmak üzere Violence üç yüz yirmi iki birim. Hemen arkasında Ghost Boy'un çok yakınlar. Çay alıp geldim. Kavga çıkmış çoktan. Evet, çoktan kavga çıktı. Burada bir furnace'ı, bir farmını kaybediyor Violence. Kendisi yıkması için artık çok geç. Ve bunlar burayı indiriyorlar. Fakat Violence birlik olarak yetişti sayılır. Büyü olarak aynılar şu an. Hala Ghost Boy biraz önde. Yetişti. Neredeyse yetişti. Warg binicileri güzel geldiler. Fakat Hold Ground'daki gardiyanlara karşı epey bir uğraşıyorlar. Burada bakın kilit farmın peşinde Violence'da fakat Ghost Boy burayı tutuyor. Şurada trollü indirmeye çalışıyor o da. Burada Fire Drake var. Kimsenin tabi totosu yemiyor gördüğümüz kadarıyla Fire Drake'e gitmek için. E, oyuncular da haklı. Benim de yemezdi hemen gitmeye. Ya ona hero artı okçular falan lazım. Şu arkadaşa. Fakat dehşet X P ve hazine veriyor gerçekten. Yani çok karlı çıkıyorsunuz.
Çok fazla kayıp vermediğiniz takdirde tabii ki. Gardiyanlar geliyor fakat Warg binicileri artı okçular bunları tutacaktır. üç level okçular. Şurada yine dolanıyor. Farm sayısında Ghost Boy hızla geriye düşüyor arkadaşlar. Çok fazla farm yıktı bir anda Violence. Orası da gitti. Neredeyse eşitliyor durumu. Süleyman hoş geldin hocam. Aleykümselam. Arkadaşlar manyak maçlar dönüyor bu arada. Maçlar demişim. Ee, manyak bir oyun dönüyor. Nereye bakayım bilemiyorum. Üst tarafta burada bakın. Kilit farmlardan yine birini tekrar atıl- atılmış kilit farmlardan birini isteyecek Ghost Boy ve alacaktır orayı. Alamayacak mı yoksa? Alamıyor. Alamıyor. Alamadı. Brand geldi. Isengard'a karşı son derece mantıklı. Özellikle okçular için ilaç resmen. Şimdi Slam Shot gelecek birazdan. Finali canlı yakaladık. Evet, finali canlı yakaladın. Hem de Isengard maçıyla karıcığım hoş geldin. Burayı mızrağa karşı kılıç. Hatta üç level Uruk-hai'ları var. Violence burayı kazanıyor. <coughs> Önemli bir farmını kaybediyor Ghost Boy. Arkadaşlar Ghost Boy'un tüm farmları neredeyse tükendi. Haritanın tamamına Violence sahip şu an neredeyse. Fakat okçu farkı, pardon, e, hero farkı. Şimdi şuraya Slam Shot gelecek. Hepsi ölecek. Aynen. Hero farkı birazdan kendini gösterecektir. Ben kısa süre içerisinde, bu arada Summon geldi bakın Isengard'dan. Wildman çağırdı. Ben kısa süre içerisinde Ghost Boy'un ağır şekilde öne geçmesini bekliyorum. Çünkü hero farkı var. Ah, buradan da geldi. Tamam, şu an karar değiştirdim. Kafa kafaya gitmeye devam edebilirler. Bu arada Ghost Boy'dan bakın. Undermine gelmiş. Şimdi kullandı. Şuradan bir sürü birlik çıkarttı. Fortress'ini alacak. Fortress'i alacak. Bunlara da şey verilmiş. Bakın. Siege Hammers verilmiş. Evet, gitti. Bir daha da Violence bu oyunu oynamaz. <laughs> Aa, saçmalık. Evet arkadaşlar, tek attı Fortress'ine. Fortress'e tek attı. Fakat iki buçuk K parası var. Çok da fazla farmı var. İşçisi de var. Buradan Violence salmaz bu oyunu. Yani Siege Hammer'lar biliyorsunuz yapılara karşı ekstra hasar vermenizi sağlıyorlar. Buradan salmaz oyunu diye düşünüyorum Violence. Daha ilk maçtan yaşananlara bakın. Buff'ı da bastı orada Ghost Boy. Bir anda tekledi rakibinin fortress'ini, kalesine. Fakat dediğim gibi çok fazla farmı var Violence'ın. Ee, işçisi de var. İki tane işçisi var. İkisi de sağlıklı. Yanlış görmediysem iki tane arkadaşlar. Bir tanesi burada Uruk Pit yapıyordu. Şimdi saldı orayı. Aa, parasını harcıyor yalnız Violence. Fakat Lurtz var orada. Lurtz'u kılıca geçirmesi lazım burada bu arada. Bu şekilde Lurtz çok uzun sürede öldürecek bunları çünkü.
Agresifte bir de. Şunlarla bakın şu ana kadar iyi hasar veriyor. Çok fazla birliği var bu arada. Bakın buradan da geldi. Okey, maç bitebilir. Maç bitebilir. Her an bitebilir maç. Çünkü çok fazla birlik getirdi bir anda arkadaşlar Ghost Boy. Ve Violence da buna dayanacak güç kalmadı gibi. Lurtz'u iki oldu. Anca hani dört olursa Brand'i düşürdükten sonra oyunu çevirmek için bir şansı olabilir. Çünkü dört olduğunda Cripple açılacak, sakatlama. Cripple atıp gidip yakalayabilir arkadaşlar Brand'i ve Brand okçu bir olduğu için çok tank değil. Dolayısıyla yakalandığı an hani Lurtz'a karşı pek şansı olmayacak. Direkt ölecektir. Ama işte rakibini tutamıyor. Bakın burada bir maden, iki maden, üç maden. Şurada dört. Yani sürekli olarak baskı altında. Uf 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 uf. Çok kötü. Violence'dan korkunç bir mikro hatası. <laughs> Çok kötüydü gerçekten. dört level Uruk-hai'lar. Şimdi onu rahat rahat indirecekler. Şurada bakın. iki level kışlası gitmek üzere arkadaşlar Ghost Boy'un. Gardiyanlar uğraşıyorlar burada Uruk-hai'ları düşürmek için. Ve başarılı olacaklardır. Ben o Uruk-hai'ların oraya alabileceğini düşünmüyorum. Brand bekliyor. beş level. Lurtz üç. Evet, Uruk-hai'lar tahmin ettiğim üzere alamadılar orayı. Burada bakın okçular ve Lurtz. Lurtz bu arada Carnage bastı artık bunları indirebilmek için. Ha, az önce basmış. Yo, bug'da bırakmış. Bakın Carnage olmasına rağmen hızlı vurmuyor. Bug'da bırakmış. Tam basamamış Lurtz. Bu bug oluyor arkadaşlar. Lurtz'un Carnage bug'ı bu. Hızlı vurmuyor. Ka- yani kızarıyor ama animasyonu beklenen şekilde gerçekleşmiyor. Onu yapmayın.